Herkese merhaba. Üç boyutlu cisimlerle ilgili üstten görünüşü, soldan, önden ya da sağdan görünüşü nasıldır tarzı sorular yapılırken, örneğin helikopterle yukarıdan bu şekle bakıyor gibi düşünebilirsiniz. Bina gibi düşünün. Üstten göreceğimiz şekil ne olur o zaman? 3 tane yan kare, bir de kenarda bu şekilde bir kare görüntüsü olur. Sağdan nasıl olur? Sağdan yine şöyle baktığımızda şöyle 3 tane kare, bir tane de solda. Bu şekilde olur. Önden ise karşıdan bakıyormuş gibi düşünelim bir yapıya. 3'e 3'lük bir görüntü olur. Bu şekilde.